Şimdi öncelikle e, Türkiye'de daha önce de birinci bölümde söylediğim gibi bin dokuz yüz seksen darbe anayasası denilen anayasa zaten yirmi üç yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarları döneminde birçok maddesi değiştirildi ve ona göre kanunlar çıkartıldı. Şimdi yani bin dokuz yüz seksen anayasası yok ki Türkiye'de, neyi değiştireceğiz? Yani yirmi üç yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çıkartmış olduğu anayasadaki değişikliklerle bir anayasayla Türkiye yönetiliyor. Tabii e, bunu niçin söylüyorlar, söyletmek istiyorlar? Oraya bakmak gerekiyor. Ben iki hafta önce sizin yayınınızda e, yine tekrarlamıştım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ankara başkentindeki Amerika Büyük Amerika Birleşik Devletleri'nin büyükelçisi, tırnak içerisinde bölge valisi Barak denen şahsın açıklamaları zaten e, bize anayasanın dayatıldığı ve biraz önce genel başkanın da söylemiş olduğu gibi İsrail ve Amerika'nın bir plan ve programı çerçevesinde bu işlerin yürüdüğünün ete kemiğe bürünmüş hali. Ne dedi bu hafta? E, ağzından baklayı çıkardı. İşte ulus devlet yapılanması bu bölgede özellikle İsrail'in güvenliği açısından tehdit oluşturmakta. Yani şimdi baktığınız zaman bu coğrafyada ulus devlet kim kaldı? E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kaldı. doksanlı yıllarda da ne demişlerdi? Rahmetli e, Turgut Özal'ın iktidar olduğu dönemlerde işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir koyacak, beş alacak. İşte e, Irak, İran e, kuzeyindeki e, yapılanma otuz altıncı paralel Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in plan ve programı çerçevesinde uçuşa yasak bölge yapılmak suretiyle e, Kuzey Irak dediğimiz bölgede Kürdistan, yani Barzani ve Talabani aşiretlerinin e, hegemonyası altında Süleymaniye tarafında Talabani ailesi, Erbil tarafında Barzani ailesi uhdesiyle birlikte devletleştirildi. Küçük dev, küçük bir devletçik yapıldı. E, böylelikle ne oldu? E, Kuzey Irak e, bölündü, bugünlere geldi. Şimdi nitekim e, Suriye'de işte hepimizin bildiği din motifli terör örgütü olan H T Ş Colani denen Türkiye'nin de e, yani aradığı bir e, terör örgütü lideri, elebaşısı Esad'ın e, devrilmesiyle, Suriye'ye gitmesiyle birlikte Suriye Devlet Başkanı olarak e, topluma ve tüm dünya kamuoyuna e, tanıtıldı. Bu esnada da e, Suriye'nin kuzeyinde S D G yapılanması Mazlum Kobane, yanlış bilmiyorsam, önderliğinde, liderliğinde, ki bizim için S D G de bir terör örgütü, e, le e, ne oldu?
Takma adı o, takma adı.
O bölgede ayrılıkçı, yani Aynı İran kuzeyinde uygulandığı gibi ayrılıkçı bir bölge yaratıldı ki bu bölgede e, onların topluma ve dünyaya yansıtılan kısmı din motifli terör örgütlerini, El-Kaide gibi hmm. e, örgütlerin e, kafa kesen militanlarını hapishanelerde tutup ıslah ediyor noktasında e, bir devletçi kurulması anlamında e, yol verildi. Yani aylarca yıllarca biz neyi konuştuk? İşte e, Suriye'de Kürt gruplara on altı bin tır herhalde yanlış hatırlamıyorsam e, silah gönderildiği söylendi.
Hala gönderiliyor.
E, Şimdi on altı bin tır silahı S D G militanlarına mı verdi Amerika Birleşik Devletleri? Hayır, kendisi orada küçük küçük kümelerle orada kendisine ayrı askeri konumlanmalar yaptı. Yani silahlı paramiliter özel güvenlik şirketleri Suriye'de Suriye'nin enerji kaynaklarını S D K ile birlikte yönetip e, bir şekilde uluslararası topluma enerji şirketleri üzerinden yıllarca sattı. E, bu gösterilmedi. E, günün sonunda da ne oldu? E, geçen hafta işte Dürzilere yapılan yapılan e, saldırılar üzerine e, İsrail Suriye'nin başkentini vurdu.
İlk dönemlerinde
Uluslararası toplumdan yine ses çıkmadı.